Küfür ediyorsun.
Allah rahmet eylesin tabii.
Ya bir araba geldi bana yol vermedi.
Tamam.
Ya seninle ilgisi yoktu.
Sakin ol.
Başka bir araba bana yol vermedi. beni Ortada bıraktı.
Tamam abi.
Arabamı ne yapıyorsun? He?
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Ya senin arabayla ilgisi yok. Başka bir adam bana yol vermedi. Sen geldin araya girdin.
Tamam
Abi kaza için bu kadar kavga edilmemeli bence.
Harbi sakinleşip konuşsa adam bir şey anlatıyor zaten.
Abi tamam. Boş ver.
Ya ben buraya...
Burada birinin küfürüne bakıyor işte.
Evet.
Boş ver.
Küfürü direkt kızıştırıyor.
Siktir abi boş ver. Gerek yok bak bir sürü millet bekliyor, hiç gerek yok. Bırak gitsinler ya. Hangi birisiyle mücadele edeceğim? Ben çekiyorum şu anda, dur ben çekiyorum.
Evet %80'i küfür ediyor da.
Allah Allah. Benzin suyla mı? 50 metre. Ablacım sen ne?
Oha be.
Yani.
Ablacım sen ne?
Benim öyle bir şey. <laughs> Cümlemi kurarken de.
Bak bir anlık dalgınlığa direkt hayatı şey yani riskte ya.
Evet.
İyi misin? Çok özür dilerim. Ya dolmuşçu beni sıkıştırdı, ben gelmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim.
Yok iyiyim. İyiyim iyiyim.
Kaza abi işte.
Bir anlık dalgınlık abi.
Dur bakayım. Dolmuşçu beni sıkıştı dedi ya.
Ablacım sen
Sıkıştırmamış gibi ya.
Yok o sanki...
Baskı altında mı hissetmiş?
50 metre. Ablacım sen
Şimdi o biz buradan öyle görüyoruz.
Evet,
Kadıncağız arabadan ya aynadan baktığı zaman dibinde görüyordur. Bir an önce çıkmak istiyordur.
Gibi düşünmüştüm.
Önceden de bir korna bastıysa.
Ablacım sen ne?
Ama kadın hatalı tabii ki de yani.
Evet.
Hiç sıkıştırmayla olmaz. Duracaksın abi. Ben burayı izledim dur.
Ya dolmuşçu beni sıkıştırdı, ben gelmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim.
Yok iyiyim. İyiyim iyiyim. Yok değil mi? Yok abicim.
Alıp
Bacağım acıdı da iyiyim ya, bir şey olmadı.
Basıyormuş oradan.
Olur abi ya.
Bu trafikte orman kanunu geçiyor.
<laughs> Ya bu da bizim Türk milleti işte ya.
Gördüm. Şimdi şöyle bir şey anlatayım sana.
<laughs> Al işte la adam kaza yapmış zaten, bir sal ya.
Yanlış anlama. Yol hakkı senin ama anlatamıyorsun. Bu orman kanunu geçiyor burada. Abi sen bilmem neyim.
Abla gayet hatasının farkında, bir kavga yok
Hı hı.
Fazla karıştırırsan bu işin tadından yenmeyin.
ortada.
Akıl verecek bir adam değilim. Ben delinin biriyim.
Yok yok abicim. Sıkıntı yok.
<laughs>
Gözümle gördüm. Yol hakkı bunun ama dedim. Anlamıyor bu
Harbi.
Hı hı.
millet dedim. Anlamaz abi. Bu millet üç hele bir de benim de var iyi kötü bir araba.
Evet.
Ücük şöyle burnunu sokuversin. Şurada ücük burnunu sokuversin. Tamam onun gayrı ora. Sen eğer ki bir suratlı olsaydın o sağ başına.
Haklısın abi.
Doğru söylüyor bu arada.
Haklı bu arada ya.
Allah.
Harbiden haklı yani.
Ben onun da farkına.
Hı hı.
<laughs> Orada.
Tespiti koymuş yani. Abo.
Of. Topladı ha.
Hoş ya.
Ölürdü bu arada ha.
170 ile gidiyor.
160 falan gidiyor ya.
Bak freni bir koydu 125.
Fren.
Abi kusura bakmayın da <laughs> koyayım yani görüntü yok ki.
<laughs> Görüntü yok ki abi.
Ya
Aaaa diye çıldırıyormuş ya.
Alev püskürüyor.
Görmedi herhalde ha.
abi öyle durulur mu? Gözünü seveyim ya. Ya ne güzel durdun da öyle durulmaz ki. Nasıl abi?
Öndeki vurdurdu ama ilk başta.
İşte burada da evet.
Yo yo, bende bir şey yok ya.
Takip mesafesinin önemi.
Az ileri al da çekelim motoru. Al al. Lap diye duruyor ya. Ya mesafe var abi ya.
Var mıydı?
Hemen bakalım.
Bakalım hemen.
Hemen bakalım.
Bir de bu arabanın önündeki araba duruyor bak.
Ya evet zaten
Bak o arabanın önündeki duruyor, o ona duruyor.
çok ani durmuş bu da ha.
Ya bunu tahmin edemez zaten de.
Öyle durulmaz ki. Nasıl abi? Yo yo, bende bir şey yok ya. Az ileri al da çekelim motoru. Al al.
Evet, motorcunun şey yapma, tepki verme zor yani orada.
Zor.
Lap diye duruyor ya.
Araba gibi değil o.
Ya mesafe var abi ya.
İşte onun da önünü bilemiyorsun. Önünde belki çok ani bir şey oldu.
Sana.
Ya bunlar kaza abi. Bunlar olacak yani.
Evet olacak abi.
Bu birinin...
Oha, bunu ben hatırlıyorum, ben izlemiştim bunu bir yerde.
Bak burada böyle bir dönüş yok yani.
Öyle bir dönüş yok abi. Aynen.
Taksici hatalı. Bir yandan baktığın zaman da motorcu da hızlanıp dar alandan şerit dışı çıkmış oluyor.
Bir yandan da motorcunun gitmemesi lazım. Aynen.
Falan filan.
İşte benim burada merak ettiğim yüksek hata kimde sayılıyor burada acaba?
Burada taksidedir hata. Çünkü burada sinyal falan yok. Hiçbir şey yok adamda.
Bu şey hani bak ona da çok dikkat etmek lazım. Bu GPS'ler kullanıyoruz ya.
Aha.
GPS'te bazen bir kafa karışıyor, bazen sinyal azalıyor. Bir anda sağ gösteriyor, biz bir an panikte aman aman falan diyoruz. Onu yapmayacağım. Vur geç.
Gerekse 10 dakika geçireceksin.
Vur geç abi, 2 kilometre sonra dön.
Aynen öyle. Belki de müşteri orada da abi kaçtı falan dedi.
E olabilir. Yani burada sinyal de yok çünkü. Frene basmış, kırmış. Motorda da hata var bence.
Evet, o şeritte değil motor.
Takside de hata var.
Ne yapıyorsun abi ya? İyi misin kardeşim?
Bak bu ne olursa olsun kaza
Adam
Adam domine etti.
da olsa
evet.
Domine etti.
iyi misin kardeşim demek kaza bu yani.
Erdem abi olması gereken bu yani.
Haklı haksız deyip böyle düzgünce yaklaşmak lazım yani.
Basıp kaçıyormuş ötesi.
<laughs> Otur otur deyip kaçıyor değil mi?
Otur bir, otur bir. Şu an sıcağı sıcağına belki öyle şu an. Otur sen.
Korkudan diyor. Oğlum korkmalısın da.
Evet abi bu da
İki teker üstte bir adam var, ölebilir oğlum.
Ya kafasını çarpar bir şey olur abi,
Yani
adam zaten direkt ona
bilemezsin.
bir noktadan sonra hatalıyı, haksızı, bilmem nesini hepsini geçecek ya.
bakıyor yani.
Geçeceğim.
Hepsini geçeceksin ya.
Hepsini geçeceğim.
Can var işin içinde.
Bacağım ağrıyor biraz. Şuraya bir otur bir kardeşim.
Abi körden yok, fark etmem mümkün değildi abi zaten. Körden direkt çıktım bakmadan. Neyse, iyi akşamlar.
Tabii olması gereken şeyler.
Hiç alışık olmadığım tartışmalar ya.
<laughs> Ya.
Oha lan işe yarıyormuş. <laughs>
Polis vardır ileride ha.
Bak lan. Yapmayın şunları işte ya.
Bak bu çıkmadı.
Bak o çıkmadı.
Bunun başına bir şey gelirse çok üzülürüm.
Bak bu 06 plakalı bunlardan kavga çıkar kanka. Ha.
O nasıl plaka ya?
Ne el kol hareketi yapıyorsun?
KDV yazıyordu mu plaka?
Avrupa plaka olan.
KDV.
KDV.
<laughs>
KDV <laughs> trafiğe çıkmış.
Anlamıyorum.
Anlamadım.
Yürüsene ya.
Abi yürüyecek yer mi var?
İyi de önümden
Lan bir metrenin neyini şey yapıyorsun? Bak ailem var ha.
E ne olacak?
İkisinin de tehdidinin altı çok boştu ya.
Ya abi.
Bak ailem var ha.
Bu arada ben buna da kızıyorum. Yani gidecek bir şey yok. Trafik var zaten. Yani bir metre geride kaldı. Bak ailem var ya yanında deyince.
Döverim seni.
Sikerim seni demek oluyor
Bir triggerlanıyorsun yani. Ne alacak lan aile?
Aslında.
Dayı ailesi var, yaptığına bak ya.
Ama gerek yok yani. Yaptığınız. Ailem var, dayak yemeyeyim mi şimdi?
İniyormuş, dövüyormuş.
<laughs> Bir yerlerde bir şeyler oluyor bu.
Müzik oyuncu her şeyi saçma.
Unutmayın, kalabalık arttıkça kavga büyür.
Değil mi? <laughs> Ne oldu?
<laughs> Havaya kafa attı. Adam ulti açtı. Uzaktan vurdu amına koyayım.
Dövüş teknikleri öğreten bir tane adam var.
Bak kafanın güzelliğine bak. Amına. Bak nasıl savurdu düşmanı. Gördün mü? <laughs> Oy dayı raşa kalktı amına koyayım. Kadın gidiyor önce öne.
Evet, kadına mı küfür etti acaba?
Kadın gidince Olabilir.
Ya bir şey dedi o ona.
Bir şey dönmüş, oraya düşmüş bence. Çevirdi yok ha.
<laughs> Seslere bak.
Bu da kaçıyor.
Ucunu uzuyor.
Otobandan mı? O zaman sağa gireceğim.
Ben bunu hatırlıyorum.
Kavgam var.
O iki arabayla kanki oldu. Sohbet.
Sohbetin arasında daldı ya.
<laughs> Ya.
O bir dakikalık sohbete bak neye dönüşüyor.
Allah Allah.
Hocam iyi misin sen?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Adam öldüreceksin lan burada.
Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum?
Sen fren yaptın.
Baksana amına koyayım.
Kendisini savundu.
Oğlum ben fren yapıyorum da.
Niye orada üstüne doğru kırıyor? Üstüne doğru kırıyor. Acelem var. Ben çalışıyorum sizin gibi acelem var diye adam mı ölecek?
İki Neyi?
Bu da işten geldi.
O zaman adam O öldükten sonra ne çocuk yoksa ne olacak?
çocuk yok Sen önümde niye sert fren yapıyorsun?
Ben yaparım yapmam.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Neyse bak. Bir şey diyeceğim tamam bak. Söyle. Burası sağ şerit, burası sol şerit. Ben niye onların hızlı gideceksen sol şeritten git kardeşim.
<laughs> Bir gaz vs sarı ama.
Ya.
Ne oldu?
Kural ihlali yapan sizsiniz burada
Aynaya vurdu işte.
Evet.
mesela.
Emniyet şeridinden gitmiyor mu?
Evet yani mesela bu hoş bir şey değil.
Bu saçma bir şey bu arada harbiden.
Ne yaptı? Emniyet şeridinde çok yaklaştı diye mi yapıyor?
Şimdi bir dakika, burası emniyet şeridi değil amına koyayım. Bu tadilatta mı bu, ne bu?
Abi burayı kullanma hakkı yok kimsenin ya. Yo bayağı emniyet şeridi gibi bir şey ya.
Hayır, emniyet şeridi o ya.
Abi emniyet şeridinden araba geçer. Burada araba geçmez.
Ya bu herhalde bir kaza olursa sağa çeksin diye bir şey herhalde.
Dar kalmış burası biraz ya. Saçma geliyor, bilmiyorum da.
Yok motorlara bir şey demiyorlar. Evet, motorlarda yasak değil.
Yo yeni gelen yasayla yasak ya benim bildiğim.
Yasak mı?
Ben yasak diye biliyorum ya.
Ya da hep yasaktı, polisler bir şey demiyordu hani yoğun trafikte geçiyorlar diye.
Ben yasak diye biliyorum.
Ben öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum ki, motor kullanmadığım için.
Ben yasak diye biliyorum. Yeni bir yasa var bunun için hatta.
Vallahi bilmiyorum. Benim bildiğim emniyet şeridi.
Bir de galiba aynayı kırmamış. Aynayı kapatmış.
Kapatıyor da.
Tam Koray da yasak diyor.
Yasak mı?
Orayı yasak diyor.
Tamam.
O biliyordur.
Böyle tersten vurmuş.
Vicdanlı racon.
Senin sayende biz de geçiyoruz ışıklardan. Ana ablaymış makinist. Bizi öttürdü. Gözleri tramvaydan başka bir şey görmüyor ya.
Ne yapıyor?
Nay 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 nay. Hocam ne yapıyorsunuz? Ne
<laughs> Zombi sürüsü.
İstila başladı lan.
bir şey görmüyor ya.
O kapkaççı falan mı acaba ya?
Nay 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 nay. Hocam ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Öleceğiniz lan öleceğiniz tramvaya yetişeceğim diye.
Dur çek gerisini, çok merak ettim.
Ne?
Niye gerisini çekmiyor?
Motosiklet izleyen böyle acaba? Araba olsa görürlerdi bence.
Ya adam bugün motor kullanıyorum ha.
Neyse ya bana ne.
<laughs>
O niye koşuyor? Niye onlar onu kovalıyor?
Tramvaya yetişmeye çalışıyorlar işte ya.
He.
Vegas polis kaldırmaya gidiyor beyler.
Ya.
Ya.
Çatapat da yok ya. Bak hepsi yayan amına koyayım. <laughs> Sol ileride şey var. Doruk Doğu var. <laughs>
Yaşar koç yaşar.
Yaşar koş Yaşar.
Kes önünü kes.
Motosiklet izleyen böyle acaba? Araba olsa görürlerdi bence. Neyse.
<laughs> Ha, edit kasmış. Türkiye'de yaşanmış.